Siz izliyor musunuz bu tarz benimi?
Evet, ben izledim.
Bir, ha, bir açalım mikrofonun sesini. İzledin mi daha önce?
Yok, ilk defa izledim. Burada canlı <laughs> ilk defa izledim.
Ha, burada ilk defa izledin.
Evet.
Adın neydi?
Benim Jong.
Jong.
Evet.
Hanımefendinin eşinin adı ne?
Aa, benim adım Sujin.
Süz, Suzin. Suzin. Abi Suzin'le John Kore'den kalkıyorlar. Dünyayı gezelim diyorlar. Sadece bir uçağa biniyorlar. Sadece bir uçak haklarını kullanıyorlar. on iki tane ülke geçiyorlar. Kore'den Türkiye'ye kadar. Ee, otostop çekiyorlar. Bir bölümünü motosikletle gidiyorlar. Karı koca ve İran sınırından Türkiye'ye girerken otostop çekiyorlar bir kamyoncuya, bizim Türk kamyoncusuna. Kamyoncu o kadar iyi niyetli, o kadar... Niye gülüyorsunuz çıkamaz yani. <laughs> Ee, o kadar iyi niyetli çıkıyor ki çay ısmarlıyor, devamlı aç mısınız diyor, ekmek vereyim mi diyor, şöyle yapayım böyle.
Ciddi mi söylüyorsun, dalga mı geçiyorsun?
Gerçekten de ve o kamyoncunun hatırına Türkiye'de İstanbul'a geliyorlar. Uzun süre İstanbul'da kalıyorlar, acayip seviyorlar. Bir arkadaşları Bursa'yı tavsiye ediyor. Bursa'ya gezmeye gidiyorlar ve şu anda bir senedir Bursa'da bir restoran açmışlar, Bursa'da yaşıyorlar. Evet.
Vay.
Teşekkür ederim.
Bir senedir mi Türkçe konuşuyorsun?
Evet. Pardon.
Bir senedir mi Türkçe konuşuyorsun? Daha önce biliyor muydun?
Aa, evet. Daha önce hiç bilmiyordum ama buraya geldiği zaman aa, öğrenmek başladım.
Aa. Ay, utandım
Tebrikler.
Ya çağıralım.
kendimden şu an.
Gelsenize buraya, gel gel. Gel gel, böyle gelin, böyle gelin. Gel böyle oturalım, gel.
Tabii.
Heh.
Öğrenmiş.
Şöyle oturalım, burada sohbet edelim. Enteresan bir ikili.
Bence gelmese daha iyi Beyaz.
Oo.
Gelsin gelsin.
Eşi de eşi de gelsin, eşi de.
Gel gel, hanımın da gelsin. Evet. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel. Bir şey bir şey söyleyeceğim sana. Ee, üst, hani oturacağım diye mi üstün görünecek kadar mı giyindin?
Ama onun gibi aa, Türkler çok sıcak. Onun için ben buraya kalıyor ve çok seviyorum. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü bu benim ve benim
Tarzı.
evet tarzı.
<laughs>
Ama
Gel gel gel, otur öyle gel. Gel Allah seni, gel gel gel, hoş geldin. Aa, o ses neydi? <laughs> Evet, harika. Gel otur. Oturun.
Karın biliyor mu Türkçe? Evet, bilmiyor biraz sanki. Evet, biraz.
Al sana da bir tane mikrofon vereyim ben. Al.
Hah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.